Bak sen bu A K P'ye hizmet ediyorsun. A K P de dünya siyonizmine hizmet ediyor. İşte ortada apaçık. Ediyor da ne oluyor? Onun bütün insanlığa yapmış olduğu zararlardan bir misli defterine pay olarak yazılıyor. E bu zararın altından kalkamazsın, kendine gel arkadaş. Haftalık toplantıda bunu anlatacağım. Bana bak sen şu var bu var bu var diye kendini aldatma. Hesap günü bir mizan kurulacak. Bu mizanda hasenat ve seyyiat tartılacak herkes için. Hasenat efendim bundan da hanımları mestur et. İyi ne güzel koy hasenat terazisini. Vakit buldukça namaz kılıyorlar. Koy. Şu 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 koy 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 koy. Ama öbür kefeye elli milyon çocuk bunlar yüzünden ölüyor dediğin zaman bu günahı nasıl karşılayacaksın? Niye efendim haşa bunlar elli milyon ölen çocuk ne alakası var? Sen İsrail'e destek verirsen, İsrail'de bu nizamı yürütse elli milyon çocuğu öldürürse bundan sen mesul olmaz mısın ya? Bu kadar basit şey aklın ermiyor mu? E seyyiat terazine bunlar kondu mu bunlar bu hasanatta karşılayamazsın maazallah. Kendine acı. Dünyanı ahiretine tercih etme. Dünya zannettiğinde hayaldir, şeytanın aldatmasıdır.
Ama şunun da görülmesini, onların da bunu görmesini arzu ederdim işte bu karşılıklı olarak. Ya yirmi sekiz Şubat'ta ne oldu ki? Hiçbir şey olmadı diyor. Ya el insaf. Yani işte siz orada onların da helallik dilemesi icap eder. Siz gideceksiniz Amerika'dan Türkiye'ye mesaj vereceksiniz. E, demokrasi balansı diye.
Hı hı.
Bilmem bin yıl sürecek bu diyeceksiniz. Bunlar olmaz.
Kim o dış güçler? Siz baktığınızda kimi görüyorsunuz yani?
Düne kadar AK Parti'nin sarıldığı güçler bugün dış güç olarak aleyhinde faaliyet gösterdiğini iddia ediyorlar. Düne kadar onlara sarıldılardı. Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğini alabilmek için Irak işgalinde Amerikalılara destek verdiler. Suriye'de aynısını yaptılar. Dışarıdan kendilerine bir destek gelebilmesi için Avrupa Birliği'nin üyeliğine müracaat ederken bütün Avrupa liderlerini dolaştılar, destek aldılar ve Türkiye'de bir takım değişiklik, daha esas en önemlisi FETÖ'ye bel bağladılar. Onları getirdiler. Bütün adalet mekanizmasını onlara teslim ettiler. Onların haksız, çoğunlukla haksız kararları neticesinde de Türkiye'de bir hak, kaos meydana geldi. Şimdi işi tersten çevirdiler. Dün bize yardım edenler bugün bizim kuyumuzu kazıyor diyorlar. Ben öyle görüyorum.
Aslında öyle bir dış güç falan.
Şöyle, ben dış güçlerin dediğimiz bu mihrakların Orta Doğu'da Türkiye'nin güçlü bir ülke olmasını istemezler. Yani bunu çok somutlaştırarak söylüyorum. Ne Amerika ne İngiltere Türkiye'nin Orta Doğu'da, bu bölgede kendi başına hareket edebilecek, kendi kendisine yeterli bir ülke olmasını istemezler. Ama geçmişte onlarla ittifak kuranlar bugün onları itham ediyorlar. Böyle şey mi olur? Bir tane siz varsınız, başka kimse yok bu memleketi seven. Böyle bir mantık olur mu ya? Ve herkesi de en ağır kelimelerle itham edeceksiniz. Kullanılan ifadeler, ama tekrar diyorum, bu tip ifadeler sadece kimin ağzından çıkıyorsa kendisini bağlar. Onun için yani bu iddialar sadece ve sadece yani üzüntü verici, insanları birbirlerine düşürmek için, husumeti artırmak için, insanları güya e, zillete düşürmek için.